Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Çok sevdiğim bir oyun gerçekten. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Bu videoya like atarsanız, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız gerçekten çok, çok sevinirim arkadaşlar. Yarın da video geliyor. Bugün baya bir video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neyse şimdi 9. bölüme geçelim arkadaşlar. İşin bitti senin kare. Arkadaşlar bu oyunun amacı şu. Red Ball 4 dünyayı kurtarmaya çalışıyor. Kareler dünyayı kare yapmış ve Red Ball 4 de tek yuvarlakta o. O yüzden de o Red Ball 4 de dünyayı kurtarmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi bu karenin işi bitti. Kare buraya gelsene. Kare en sevdiğim yemek de mantının karesi. Ha. Aa, burası zordu harbi. Heh, geçtim geçtim. Arkadaşlar bu oyun birazcık zor. En son bölümü bayağı bir zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ay. Arkadaşlar hemen cicik noob demeyin. Çünkü bayağı bir zor. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne? Ölürsen video bitecek. Arkadaşlar Red Ball 4 bu kadar da. Hoşça kalın ve bay bay.